Zaman hakkında sizlere beyninizi acıtacak ilginç bilgilerden oluşan bir video hazırladım. 1 numaradan başlıyoruz. Einstein'ın rölativite teorisine göre dünyanın merkezine ne kadar çok yaklaşırsanız zaman o kadar yavaş akar. Mesela zaman ayağınıza nazaran yüzünüz için daha hızlı akar. Bu kısa boylu insanlar için bir avantaj gibi gözükebilir. Aynı zamanda birkaç saniye daha genç gözükmek istiyorsanız sahil kasabası veya kentinde yaşamayı tercih edebilirsin. Eğer Everest Dağı'nın tepesine bir yolculuk yapacak olursak, ki hatırlatmak istiyorum bu imkansız değil, bir yıl sizin için 15 mikrosaniye daha kısa olacaktır. Tabii deniz seviyesiyle karşılaştırınca. 2 numara. Dinazorları hepimiz biliriz. Dinazor kelime anlamı olarak korkunç kertenkele anlamına geliyormuş. Fakat dinazorlar ayrı bir sürüngen türü olduğu için bu anlamın yanlış olduğunu biliyoruz. Değil mi? Ayrıca birçok bilim adamının kabul ettiği bir tez olarak dinazorların uzun bir evrimleşme sonucunda kuşa dönüştüğü düşünülüyor. Bunun zamanla ne alakası var? Şöyle, dinazorlar hayattayken dünya 370 günden oluşuyordu. Yani bugünün zamanından 4 gün 18 saat daha fazla. Ayın çekim gücünün artmasıyla birlikte dünyanın dönüş hızı gittikçe yavaşlıyor ve her yüzyılda günler 1.7 milisaniye uzuyor. 3 numara. Merkür gezegeninde bir gün tam 2 yıl sürüyor. Şöyle açıklayalım. Merkür'ün bir yılı 176 dünya günü. Ama Merkür'de bir gün 58.75 dünya gününe eşit. Bu da Merkür'deki bir yılın 3'te 2'si oluyor.
Sıfır var. 9'un yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz.
Kafanız biraz karışmış olabilir. Bu şu anlama geliyor. Merkür'de bir gün geçirirseniz 2 Merkür yılı geçirmiş oluyorsunuz. Eğer olur da Merkür'e bir gün yolumuz düşerse umarım kötü bir gün geçirmeyiz.
Ya lütfen yemek yiyoruz ya. Yemin ediyorum ya. Allah'tan bir şey koymadım ağzıma, yemin ediyorum ya.
Öf be Erdal, ölümün klişe yetmezliğinden olsun emi.
4 numara. Işığın bize ulaşması zaman aldığı için aslında gördüğümüz her şey geçmiş. Pencereye baktığımız zaman gördüğümüz güneş ışığı dünyaya tam 8 dakika 20 saniye önce gelmiş oluyor. En yakınımızdaki yıldız olan Proxima Centauri'den gelen ışık bile 4 yaşında. 5 numara. Edindiğimiz yeni tecrübeler alıştıklarımızdan daha uzun süre hafızamızda yer alır. Bu olaya oddball efekti adı verilir. Tam olarak tanımlamak gerekirse bu paradigma zaman geçtikçe neden daha hızlı yaşlandığımızı düşündüğümüzü açıklıyor. Çünkü yaşadığımız yeni tecrübelere alışıp eskilerini daha az anımsıyoruz. Bu da düşüncelerimizin neden zaman geçtikçe şekillendiğini bir nebze de olsa bize açıklıyor.
I'm too old for this shit.
Oh, Opie, I think I'm getting too old for this stuff.
I'm getting too old for this shit. I'm getting too old for this shit. Too old for this shit. I'm too old for this.
I'm too old for this shit.
I'm too old for this shit. I'm too old for this shit.
Will you follow me again?
I'm getting too old for this shit.
6 numara. Bütün arkadaşlarımızı, annelerimizi, babalarımızı, evlerimizi, arabalarımızı, gönderdiğimiz bütün WhatsApp mesajları, Instagram fotoğraflarımızı, Facebook durumlarımızı ve daha nice sahip olduğumuz veya olmadığımız, olamadığımız her şeyi içinde barındıran bu evren tam 13.8 milyar yaşında. Şimdi sizinle küçük bir hesaplama yapalım. Eğer bu koca evreni bir dünya yılına sığdırmaya çalışsak ne olurdu? Ocak 1. İlk saniyeyi Big Bang patlaması olarak kabul edelim. Ve günümüz 31 Aralık. Az önce bahsetmiş olduğumuz dinazorlar, yani dünyadan yıllar önce yok olduğunu, neslinin tükendiğini düşündüğümüz bu jenerasyon yaklaşık 29 Aralık tarihinde dünyadan silinmiş olacak. Buna göre hesaplarsak modern insan bu dinozorların silindiği 29 Aralık tarihinde saat 11.54, yani 29 Aralık'ı 30 Aralık'a bağlayan gece saat 12'ye 6 kala ortaya çıktı. Bir örnek daha verecek olursak, Christopher Colomb Atlantik Okyanusu'nu 29 Aralık'ın gece yarısından tam bir saniye önce geçmiş oluyor. Zamanın içinde yapmış olduğumuz bu kısa yolculuktan sonra onun ne kadar değerli olduğunu ve harcarken ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini vurgulamak istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz bir önceki videom olan Zamanı Tanrı mı Yaşar adlı videomu da izlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Sağ alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim.